Evet, şampiyonamızın tanıtım videosu şu an itibariyle ekranda.
The introduction of our championship video is on the screen.
Şampiyona için teşrif eden ülkelerin kıymetli idarecileri, Dünya Güreş Birliği temsilcilerimiz, Dünya Güreş Birliği ve Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu 2025 yılı faaliyet programında yer alan ve Dünya Etnospor Konfederasyonu ve Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Karakucak Dünya Şampiyonası tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Dear protocol, dear foreign athletes and coach, welcome to the launch meeting 2025 Karakucak Wrestling World Federation, which is organized by Turkish Wrestling Federation, United Wrestling Union, World Ethnosport, with the cooperation of Kahramanmaraş Metropolitan Municipality. Welcome all.
Spor Federasyonu Başkanım, Sayın Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterim, kıymetli protokol üyeleri, kıymetli sporcularımız ve 18 ülkeden ülkemize, ilimize teşrif eden Sporcularımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kahramanmaraş'ımızın asırlardır süregelen yiğitlik, mertlik ve kardeşlik geleneğini yaşatmak için bir aradayız. Atasporumuz güreşin en saf, en asil hali olan Karakucak güreşi yüzyıllardır bu toprakların ruhunu taşımış, nesiller boyunca bizleri birleştiren bir değer olmuştur. Ve biz bugün bu geleneği 1. Dünya Şampiyonası ile taçlandırmış bulunmaktayız. Bu organizasyonun ilimizde yapılmasında emeği olan tüm herkese şükranlarımı sunuyorum. Kahramanmaraş tarihi boyunca yiğitliğiyle, vatan sevgisiyle, birlik ve beraberlik ruhuyla tanınmıştır. İşte bugün bu er meydanında güreşecek her bir pehlivanımız da o ruhun temsilcisidir. Bu anlamlı organizasyonun hazırlanmasında emeği geçen tüm kurum ve kuruluşlara, sponsorlarımıza, hakemlerimize, sporcularımıza ve bu güzel günü bizimle paylaşan siz değerli misafirlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Tüm pehlivanlarımıza başarılar, seyircilerimize heyecan dolu bir gün, şehrimize ise gurur ve coşku dolu anlar diliyorum. Yaşasın atasporumuz güreş, yaşasın Kahramanmaraş'ın yiğit evlatları. Hepinize saygı ve sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Kıymetli basın mensupları, değerli spor camiası temsilcileri, kıymetli misafirler. Hepinizi Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel ve şahsım adına saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada hem ülkemiz hem de şehrimiz adına tarihi bir ana şahitlik etmenin heyecanını yaşıyoruz. Atasporumuzun özünü, ruhunu ve asaletini tüm dünyada tanıtacak Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası'nın ilkini Kahramanmaraş'ta düzenliyoruz. Bu organizasyon, Uluslararası Güreş Federasyonu takvimine giren ilk Karakucak Şampiyonası olma özelliği taşıyor. Bu da demek oluyor ki atasporumuz artık sadece Anadolu'nun değil, dünyanın da gündeminde. Atasporunun kalbi anavatanda atacak mottosuyla düzenleyeceğimiz bu organizasyonda Kırgızistan, Romanya, Tacikistan, Gürcistan, Moldova, Azerbaycan, Bosna, Moğolistan, Litvanya, İran, İtalya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Japonya, Hindistan ve Özbekistan'dan gelen, kusura bakmayın ismini sayamadığım belki ülkeler de olmuştur, 130'u aşkın sporcu Kahramanmaraş'ta Er Meydanı'na çıkacak. 25 Ekim Cumartesi günü Kısa Şalvar Türkiye Şampiyonası, 26 Ekim Pazar günü ise 1. Dünya Karakucak Güreş Şampiyonası Batı Park Deprem Şehitleri Er Meydanı'nda gerçekleştirilecek inşallah. Bu organizasyon bir kültür buluşması, bir milli mirasın yeniden dünyaya tanıtımı ve bir kardeşlik şöleni olacak.
Türk güreş tarihine adını altın harflerle yazdırmış birçok efsane pehlivan ve şampiyon sporcu da tribünlerde yerini alarak genç sporcularımıza moral verecek. Kahramanmaraş tarih boyunca pehlivanlarıyla, er meydanlarında destan yazan yiğitleriyle tanınmıştır. Bu şehir nice ustaların izinden giden yeni kuşak sporcuları yetiştiren bir güreş ocağıdır. Büyükşehir Belediye'miz bu geleneği yaşatmak ve yeni şampiyonlar yetiştirmek adına spora ve sporcuya her zaman destek vermektedir ve vermeye devam edecektir. Bugün şehrimizin dört bir yanında şehrimizle birlikte yükselecek spor tesisleri projelerimiz bu vizyonumuzun somut bir örneğidir. Bu vesileyle bu tarihi organizasyonun ilimizde kazandırılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, milletvekillerimize, Türkiye Geleneksel Güreş Federasyonu'na şahsım, şehrim ve Sayın Başkanımız Fırat Görgel adına şükranlarımı sunuyorum. Tüm hemşehrilerimizi bu hafta sonu Batı Park Deprem Şehitleri Er Meydanı'na davet ediyor. Dostluğun, mücadelenin ve kardeşliğin rüzgarını hep birlikte yaşamaya çağırıyorum. Teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Gençlik ve Spor İl Müdürüm, Sayın Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterim, saygıdeğer federasyon başkanlarımız, mevkidaşlarım, değerli sporcularımız, değerli hocalarımız, basınımızın muhterem mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. 2022 yılında kurulan federasyonumuzun kurulduğu andan itibaren bizim ana hedeflerimizin bir tanesi muhakkak ki geleneksel güreşimizin ülkemiz içinde en mükemmel bir şekilde icra edilmesini sağlamadan öte bu organizasyonlarımızı bütün dünyada da yapılır, bilinir hale getirmekti. Şükürler olsun bugün arzu ettiğimiz bu en büyük hedefin ilk adımını atmış oluyoruz. Bu anlamda gerçekten bu organizasyonun yapılmasıyla geleneksel Türk güreşinin en önemli yüzlerinden bir tanesi olan Karakucak artık sadece Türkiye'de değil, bütün dünyanın tanıdığı, bildiği bir güreş stili haline gelecektir.
Çok kıymetli Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş Beyefendi'ye konuşmalarından ötürü çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de tanıtım toplantımızın toplu fotoğraf çekimi vardır. Fotoğraf çekimi için kıymetli Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimizi, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkan Vekilimizi, Gençlik ve Spor İl Müdürümüzü, Tüm yönetim kurulunu, tüm protokolümüzü, ülkemizin temsilcilerini, Dünya Güreş Birliği temsilcilerimizi ve milli takımımızı podyuma davetimi arz ediyorum. Evet, diğer ülkelerden şampiyonamıza, toplantımıza teşrif eden federasyon başkanlarımızı sahneye, podyuma davetimi arz ederim.
We would like to extend a great thanks to the Turkish Traditional Wrestling Federation President İbrahim Türkiş for his speech. Now, I
Sayın Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanım, çok kıymetli Hazirun, Dünya Güreş Birliği ve Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu 2025 yılı faaliyet programında yer alan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Dünya Etnospor Konfederasyonu İşbirliği ile düzenlenen 2025 yılı Karakucak Güreş Dünya Şampiyonası tanıtım toplantımız burada sona ermiştir. Arz ederim.